Ani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte zborsa viop hesabı açma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte zborsa viop hesabı için e, öncelikle online başvuru formu doldurmalısınız. Ardından kişisel bilgiler ve finansal durumunuzu doğrulayan belgelerle birlikte e, başvuruyu bitirebilirsiniz. Belirlenen asgari teminatı yatırımınız akabinde viop hesabı kullanmaya başlayabilir. Vadeli işlem sözleşmeleri üzerinden yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Yani e, burada vadeli işlem ve opsiyon piyasası, yani e, kısaca e, viop hesabı açmak için e, burada gerekli belgeleri tabii ki iletmeniz gerekiyor. Bunlarla birlikte Z Borsa'da viop hesabı açabileceksiniz. Önemli olan ekrana bahsettiğimiz aşamaları takip etmek. E, bu sayede vadeli işlemler e, piyasasında e, tüm e, ne diyelim e, kendi yatırımlarınızı yapmaya başlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.